Merhabalar. Yine bir Safiye SAMYELİ şiirle birlikteyiz. Fallar mı yalancı, sen mi yalansın diyoruz. Çağlıyor gözlerim her bir nehir. Ziller mi yalancı, sen mi yalansın? Bitmiyor vuslata verdiğin tehir. Diller mi yalancı, sen mi yalansın? Yanardağ misali yanıyor özüm. Efkarıma ortak sermaye gözüm. Kalkmıyor kaşlarım, karardı yüzüm. Küller mi yalancı, sen mi yalansın? Papatyalar diyor hızmadır beni. Kahveler diyor ki kumraldır teni. Falcılar diyor ki of of çok seviyor seni. Fallar mı yalancı, sen mi yalansın? Fallar mı yalancı, sen mi yalansın? Fallar mı yalancı, sen mi yalansın? Yeşerdi kır bayırı çimen kokuyor. İlkbahardan aylar yaza akıyor. Goncalarda bile hasret kokuyor. Güller mi yalancı, sen mi yalansın? Leblerin bin türlü sebep sayıyor. Sudan bahaneler canı bayıyor. Sola dümen kırsan sağa kayıyor. Yollar mı yalancı, sen mi yalansın? Papatyalar diyor ki hızmadır beni. Kahveler diyor ki kumraldır teni. Falcılar desem çok, çok seviyor seni. Fallar mı yalancı, sen mi yalansın? Of of, fallar mı yalancı, sen mi yalansın? Sen mi?
Ayları geçirdim, günler bitmiyor. Sabret deme ulan fayda etmiyor. Takvimlere sordum ömrüm yetmiyor. Yıllar mı yalancı, sen mi yalancısın? Yıllar mı yalancı, sen mi yalansın? Diyorlar bekleme gittiyse gelmez. Çektiğin çileyi acıyı bilmez. Gariplerin yüzü doğuştan gülmez. Kullar mı yalancı, sen mi yalansın? Kullar mı yalancı, sen mi yalansın? Yanardağ misali yanıyor özüm. Efkarıma ortak sermaye gözüm. Kalkmıyor kaşlarım, karardı yüzüm. Küller mi yalancı, sen mi yalansın? Çık da gel kızarsın kulların yüzü. Utansınlar bize bakarken gözü. Boğazına dizilsin ettiği sözü. Eller mi yalancı, sen mi yalansın? Sen mi yalansın? Yeşerdi kırbayır çimen kokuyor. İlkbahardan aylar yaza akıyor. Goncalarda bile hasret kokuyor. Güller mi yalancı, sen mi yalansın? Papatyalar diyor hızmadır beni. Kahveler diyor ki kumraldır teni. Falcılar diyor çok çok seviyor seni. Fallar mı yalancı, sen mi yalansın? Fallar mı yalancı, sen mi yalansın? Sen mi yalansın?